Yoğunluk. Yoğunluk daha tadım yaparken doyurabilir insanı. Tekrar edişi sıkıcı değildir. Aynı topraktan onlarca, binlerce farklı ürün almanın getirisi diyelim yoğunluğa. İcap ederse seyreltiriz bir kısmını. Yoğunluk beni bulduğu için ya da ben ona ulaşmış olduğumda kısmetli sayarım kendimi. Çok işlevsellik diyelim. Her işe yarayabilir aynı anda. Her kapıyı açan tek bir anahtar olsa lojistik sorunlarımız azalırdı. Bir aracın bütün ihtiyaçlarını karşıladığını görürsen o artık araç olmaz senin için. Yoldur, yöntemdir, çözümdür. Rahatlık ve güvendir aynı zamanda. Hep onların yapıp ettiklerini satarlar. Ondan beslenir. Bütün yemeklere önce onu katarlar. Tuzdur, undur, baharattır, sudur aşımızda yoğunluk. Ezmez bizi, üstün çıkayım diye bize bilenmez. Yerini ve ağırlığını bilir en başta. Yardımcıdır ama sos değildir. Ana malzemesidir yemeğin yoğunluk. O olmazsa yapılamayan, atlanmaması gerekendir. Altından zemin kaysa binayı ayakta tutan örgüdür. Ağacın kazık köküdür. Yangından sonra bile yeşeren tohumdur, zemindir, topraktır yoğunluk. Yoğunluğa güveniriz. Anlaşılması güç gibi dursa da onda saklıdır deriz her şeyin özü. Şifreleri, kodları, ipuçlarını onun içinden çıkarırız. İnsandır yoğunluk, kalptir, zihindir.